Merhaba arkadaşlar. Köydeyim yine. Günlerimiz güzel geçiyor. Havalar güzel. Bugün komşu gezmesindeyiz. Tavukları görüyorsunuz. Çok güzel bahçe yapmışlar. Herkesin kapısının önünde, bahçesinde domatesleri basmışlar bidonlara, salçalık. Çiçekler nasıl güzel açmış değil mi? Sardunyalar yerini sevmiş. Bu bahçede bütün sebzeler var. Mısırlar, domatesler. Görüyor musunuz ne kadar çok? Bunlar hepsi atalık tohumlarla üretilmiş sebzeler. Fasulyeler, kabak, patlıcan. Hele bu bal kabakları inanılmaz. Her biri 25-30 kilogram var diyorlar. O kadar büyük ki. Çok güzeller. Bol gübreli yerde. Bakın gübrenin üstünde büyümüş bir tanesi. Dolma biberler. Her şey var bahçede. Taze taze koparıp yiyorlar. Ev sahibi bahçeden kopardığı dolma biberlerle bize acılı, şahane bir zeytinyağlı dolma ikram etti. Kediler de nasibini alıyor bu arada. Çok sevimliler. Her biri bir köşede. Bahçeyi mesken tutmuşlar. Bakın size ne göstereceğim şimdi. İnanılmaz sevimli bunlar. Bu kara tavuk ailesini almış gezintiye çıkmış ama arkada bir sürpriz var. Bakın minicik en son çıkan civciv onlara yetişmeye çalışıyor. Bu son çıkmış çok küçük. Dinlene dinlene gidiyor. Bayıldım bunları görünce. Şahane. Arkadaşlar bahçeye kepçe getirdi eşim düzletmek için, ağaçların arasını düzletiyor. Bayağı bir uğraşıyorlar bugün. Enişte misafir geldi bize. Görümcemin eşi. O da uğraşıyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Bahçede çok fazla iş var. Bütün yaz burada kalsak olacak gibi ama Yalova'ya da gitmemiz gerekiyor. Buradaki günlerimiz sayılı. Kepçe toprağı düzlemeye çalışıyor. Toprak düz değildi, o yüzden eşim kepçe getirdi. Traktörle olmadı bu işler. Bir taraftan evle uğraşıyor, bir taraftan bahçeyle uğraşıyor. Yan tarafı da biliyorsunuz bir oda yapmayı planlamıştık. Onun için malzeme geldi. Malzemeyi Kaman'dan alıyoruz. O yüzden eşim büyük araçla vinçle gelmesini istedi. İndirmek kolay olsun diye.
Uzaktan geldiği için biraz zahmetli oluyor ama yapacak başka bir şey yok maalesef. Mecburen Kaman'dan alıyoruz. En yakın Kaman bize. 13-14 kilometre var arası. Yakın mesafeye indiriyoruz ki ustalar çalışırken kolaylık olsun, taşımasınlar ağır ağır diye. Vinçle indiriyorlar bu şekilde. İnşallah bu malzeme yeter, tekrar almak gerekmez. Zaten dediğim gibi bir oda olacak. Onu da mutfak gibi kullanacağız. Bu şekilde büyük büyük paketler halinde gelen malzeme kolaylıkla indi vinçle birlikte. Kazası belasız indirsinler inşallah, sakatlık olmadan. Eşim çok istiyordu burada bu ev yapmayı. Kısmet oldu. O istediği için yaptık burada bu evi. Arkadaşlar geçen sefer geldiğimde kayısı mevsimiydi biliyorsunuz ama kayısılar tam olmadan biz dönmek zorunda kalmıştık. Zariye yengeye bana da dondurucuya koyar mısın dedim. 4 paket koymuş sağ olsun. Ama akşam 3 paketini şekere bastım. Bir paketini unutmuşum. Onu da ilave ettim ve kayısı reçeli kaynatıyorum şimdi. Çok güzel olmuş kayısılar. Çok irileşmiş. Ben buradayken daha yeşildiler. Bütün köylüler toplamışlar. O kadar çok olmuş ki. Ben seviyorum böyle kışlık yiyecekler hazırlamayı. Reçeller, turşular, salçalar. Çok severek yapıyorum. Eminim sizler de evlerinizde yapıyorsunuzdur. Kış uzun. Ne olsa yeniyor. Evde de bulundu mu çok iyi oluyor. Köpüklerini alıyorum biraz. Ben bu reçele limon tozu koydum arkadaşlar. Çünkü uzun süre saklanacak olan reçellere limon tozu daha iyi oluyor. Bozulmadan 2 yıl kalır, hiçbir şey olmaz. Sıcak sıcak da dolduruyorum kavanozlara. Vakumlanmış oluyor. Mis gibi, o kadar güzel koktu ki inanılmaz. Evet, bu şekilde cezveyle sıcak sıcak dolduruyorum ama çok dikkat etmek gerekiyor. Bazen kavanoz patlıyor. Böyle sıcak doldururken dikkatli olun lütfen. 4-5 kavanoz artık kaç tane dolarsa.
Her seferinde yeni kapak kapatıyorum. Ne olur ne olmaz garantiye almak lazım. Bir tanesini Ayşegül'e götüreceğim. Bir kavanozu ona vereceğim. Onlar da yapmışlar. Onların da vardı ama benimkinin de tadına bir baksınlar istiyorum. Ben daha önce buradan topladığımız zerdalileri Yalova'ya götürmüştüm. Orada kompostolar, reçeller, marmelatlar kaynattım arkadaşlar. Epey var Yalova'daki evimde benim. Bunlar da kayısı reçelleri. Kışın çok güzel olur kahvaltılarda. Evet, bu alanı kapatacağız işte arkadaşlar. Burası 5'e 3 metre mesafesi. Ayşegüller çiğ börek yapmışlar. Yine bizi davet ettiler. Her seferinde yapıyorlar. Çok hoşumuza gidiyor. Üzümler de bahçeden organik. Sıcak sıcak. Bayıldık. Yemelere doyamıyoruz. Hazırda olunca çok güzel oluyor. Bugün Kırıkkale'ye gidiyoruz eşimle. Mutfak için malzeme alacağız. Bunlar da köyümüzün yakınındaki rüzgar gülleri. Sizler de görün istedim. Kızılırmak. Her zamanki gibi çok güzel. Arkadaşlar gelen boş gelmiyor. Fahriye teyzem ceviz, elma getirmiş. Ayşegül acı biberler, erişteler getirmiş. Mis gibi her şey çok güzel. Köy yeri. Organik, doğal. Hele bir de hazır olunca. Eşim çatıya çıktı. Daha önce kapladığımız saçları söküyor. Çünkü çatı olacak. Bunları söküp üzerine profilden iskelet yapıp onun üzerini kaplayacaklar. Usta gelecek. Ustalar içeride de çalışıyorlar. Camların altına mermer koyuyorlar. Ben içeri giremiyorum. O yüzden bu kadar çekebildim. Eşim kapıyı taktı. Böyle bir kapı aldık. Kapıyı kendisi taktı. Ayşegül'ün getirdiği acı biberleri ipe dizdim. Kurutacağım. Cevizler de kurusun diye tepsiyle bırakıyorum verandada.
Kaman'a pazara gitmiştik. Haftada bir gün çarşamba günleri Kaman'da pazar var. Dönüşte böyle gün batımı hoşuma gitti. Sizler de görün istedim. Her yer göz alabildiğince arazi. Yeşil, kahverengi, sarı, rengarenk. Büyük şehirlerde binalardan hiçbir yer gözükmüyor. Buralar o kadar güzel ki huzur veriyor insana. İnsanlar huzur içinde, sakin, mutlu yaşıyorlar. Eniştem geçen yıl çiğdem soğanları ekmiş. Onlar çıkmaya başlamış. Görünce çok hoşuma gitti. Rengi ne kadar güzel değil mi? Fahriye teyzenin elmalarından bir tepsi elmalı kek yaptım. Komşularım gelince onlara ikram edeyim diye. Çaya gelecekler bana. Birlikte çay içeceğiz, kek yiyeceğiz. İlk kez ben de tellere çamaşır serdim. Ustalar ipleri astırmadılar. Çalışıyorlar diye. Çamaşırlarımı tellere serdim ben de. Orada kuruyorlar. Eşim de ustalarla birlikte çalışıyor. Çok yoruldu. Evet, profilden iskelet hazırlıyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı meydana çıkmaya başladı. Yavaş yavaş oluşuyor. Bitince hepsini göstereceğim size tekrar. Bu da komşumuzun bahçesi yine. Onların da kabakları olmuş. Herkesin bahçesinde böyle kabaklar yatıyor bahçede. Çok hoşuma gidiyor. Ne kadar güzel değil mi? Kabak tatlısını ben çok seviyorum. Kışın bol bol pişiriyorum. Böyle de görünce çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Bu sene ağaçlarda çok ayva var. Ayva bol olunca kış soğuk geçecek diyorlar. Doğru mu bilmiyorum. Bakalım. Kış gelince göreceğiz. Bahçelerde ağaçlar meyve dolu. Bu sene çok bolluk var. İskeleti bitmek üzere. Bu şekilde OSB kaplayacaklar üstüne. Daha sonra da membran örtecekler. Yavaş yavaş meydana çıkıyor. Komşularım geldi. Birlikte çay içiyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.